Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese günaydın. yedi Nisan iki bin yirmi dört İzmir Güvercin Pazarı'ndan selamlar, saygılar herkese. İlk bölümümüze geçiyoruz arkadaşlar. Geçen hafta malum seçimden dolayı gelemedik biliyorsunuz arkadaşlar. Seçimle bir alakası yok gelmeme nedenim. Sadece pazar boş olur diye gelmemiştim. Bilginiz olsun. Ee, bugün öğleden sonra yayında olacak ilk bölümümüz. Şimdiden iyi seyirler. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, birinci bölümümüzün startını verdik. Kolay gelsin abi.
Sağ ol abi, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne haber, iyisin?
İyi şükür abim, sen nasılsın?
İyidir valla. Bu buraya ne alırsan yüz diyordun değil mi?
Abi yukarıdan ne aldı yüz, aşağısı değişiyor.
Aşağısı ne kadar ortalama?
Abi sarıya beş yüz diyorum, eser atlatmış, diğerleri üç yüz elli, üç yüz elli. Bu çingeneler iki yüz elli tane.
Hmm.
Kap, kırmızı beş yüz, dişilik çıkacak. Anne babayı az önce bir yedi yüze sattım.
Sattın değil mi?
Evet. Aleykümselam Kadir. Şöyle var yukarıda oynak kuşlar. sekiz yüz lira eşli.
Takım sekiz. Bunlar ne atıyor abi? Yavru.
Abi bunlardan yavru almak nasip olmadı ya. Biz tuttuk, eşledik, uçurduk. Erkeği kestik, dişiyi de getirdik fazlalıktan.
Anladım. Anladım. Kargomuz var arkadaşlar. İsteyen.
Erkekte çift marka var.
Aha, isteyen dileyen olursa yorumlara yazması yeterli.
Aynen.
Abi görüşürüz. Kolay gelsin.
Abi Allah'a emanet.
Sağ olasın.
Hadi bakalım, yukarıdan da aldın yüz lira.
Lan dört kuştunuz kafese sığamadınız ha.
Bir takım Show Ranger arkadaşlar. Servet abi kolay gelsin.
Sağ olasın abim, hoş geldin.
İstanbul'dan mı geldi dedin bunlar?
Aynen İstanbul'dan geldim.
Ee, ne istiyorsun bunlara Servet abi?
bin beş yüz olur abi senin aracılığınla.
bin beş yüz. bin beş yüz lira arkadaşlar.
Gönderimde yaparız.
Kargosu gönderimi var abi. Altlar nasıl Servet abi?
Altta ne aldın üç yüz lira.
Ne alırsan üç yüz.
Şamiler de aynı.
Hayır, çeksene sen beni YouTube'a atıyorsun her zaman. Bizi niye çekmiyorsun?
<laughs> Çekeceğim, bekle. Ne dedin abi Şamilere?
Tane üç yüz.
Tane üç yüz.
Posta kırığı var yüz elli lira.
Soldakine de yüz elli istiyor arkadaşlar.
Ne bakıyorsun oğlum, komple lan. Manyağa bak.
Abi görüşürüz. Kolay gelsin. Sağ olasın. Burada Fevzi abinin tezgahı herhalde. Kendisine bakıyoruz ama. Abi kolay gelsin. Nasıl abi fiyatları?
Abi pazardayım da. Kayalar abi başlıyor üç yüzden başlıyor.
üç yüzden.
Ha.
üç yüzden başlıyor. Sağ olasın güzel abi.
Abi bizden yabancı değil. Araplar abi takımı bin lira onlar.
Bunlara bin lira istiyor arkadaşlar.
Varsa Kerim de gelsin.
Aman abi.
Kerim gel gel sana
Küfürü yok.
Cem abi bak bu, bu arkadaş da çok iyi dönekçidir ha, yabancı değil. YouTube'a çekiyor. Şey, şey yap.
Nasıl?
Baba seni kafesilemeye getireceğim ama. Vallahi seni burada yoksa burada olduğunu bilseydim getirirdim ha.
Ben nereden bileyim cumartesi pazar yoğun adamsın, çalışıyorsun.
Murat abi gel.
Maşallah.
Hoca ne yapıyor abi?
Değil mi? Sayamam bunlar. Değil mi?
Oynak abi garanti.
Bunlara ne diyorsun abi?
Takımları sekiz yüz lira abi.
sekiz yüz bunlar da.
Oynak yani.
sekiz yüz lira arkadaşlar.
Beyazlar hepsi aynı kat. Dönekler var. Altta Kayalar var.
Sana diyorum ki gel beni çek.
<laughs> Çekeceğim abi.
Gel, gel artık yani gel.
<laughs>
Şey yap ya, sıkıntı yok.
Döneklere ne diyorsun abi?
Bir gün yanına getireyim dükkana.
Ya getir diyorum, gel beni çek diyorum.
Cem abi bizimdir ya. O da bizim dernektir ha ya.
Öyle mi? Dönekler nasıl abi?
Söyle Cem abi. üç yüz liradan, iki yüz elli liradan.
üç yüz, iki yüz elli, üç yüz. Devam edelim arkadaşlar. Abi görüşürüz. Kolay gelsin.
Sağ ol Cem abi.
Kolay gelsin abi. Vay vay vay. Abi nasıl hünkârlar fiyatları?
Değişiyor abi. Kuşuna göre. iki yüz elli var, beş yüz var. Kuşuna göre değişiyor abi.
Tane fiyatın değil mi?
Evet.
Tane iki yüz elli beş yüz.
Evet abi. Aynen. Aynen abi.
Gönderimin var mı abi? Kargo.
Gönderim yaparız abi.
Yapar. Söyle abi numaranı.
sıfır beş elli dört yirmi üç doksan dört yüz yetmiş dokuz.
Bir daha söyle abi.
sıfır beş elli dört yirmi üç doksan dört yüz yetmiş dokuz.
dört yüz yetmiş dokuz. İsim ne abi?
Gökhan Mert.
Gürkan.
Gökhan Mert.
Gökhan. Tamam abi. Gökhan abi isteyen arayabilir arkadaşlar. Kargosu var. Sahiplenmek isteyenlere doyurulur arkadaşlar.
Eyvallah abi, sağ ol. Valla dolu da bitti, bu kadar kaldı.
Bitirdin değil mi hepsini?
Aynen, bayağı var da
Maşallah. Gökhan abi burası da aynı mı?
Orası abimin.
Ha abi ne kadar seninkiler? Takım bin lira. Takım bin lira. Onlar da bozalların, kafa kuyrukların kalitelileri.
Gideceğim ben de Akhisar'a gideceğim de. Abi. Ne abi istiyorsun abi? Ha yok o kırmızı siyah istiyorum abi ya.
Evet abi, karalar burada. Abi bunlar bak festival kuşu.
<laughs>
Bu kuşlar festivalden geldi abi. Bunlar limon tepe.
Abi iyi kuş isteyenler burada abi.
İyi kuş burada abi.
Ne istiyorsun abi üsttekilere?
Abi iki bin beş yüz lira istiyoruz abi.
iki bin beş yüz.
Oluru var tabii.
Döneklerin nasıl abi?
Dönekler çok iyi abi. Kemal Paşa, Limontepe.
Bunu verdik.
İyi bir ustanın dönekleri ama.
Aynen. Fiyat ne diyorsun abi?
beş yüz dört yüz arası değişiyor.
Tane değil mi?
Tane.
Tane fiyatları.
dört yüz yokmuş abi, beş yüz.
Bak sana dediğim dişi bununla sen alsana bu takımı ya hazır.
beş yüz. <laughs>
Yavru yumurta garantili. Bunları
Bura Adem abinin mi abi?
Burası Adem'in.
gitti o.
Fiyatlarını biliyor musun abi?
Abi Adem'in kuşları çok güzel.
Aha.
bin beş yüz bin arası değişiyor.
Takım mı tek mi yine?
Tek.
Tek fiyatları değil mi? bin bin beş yüz arkadaşlar.
Kuşları bunlar. Abi döneklerimiz güzel. Pazarı gez.
Dönekler harbiden güzel arkadaşlar.
Sağlıklı, aşılı. Takım da var, tek de var abi. Kuşlarımız güzel.
Hanginden alacaksın ya?
O saat kaç para?
Bunları sen mi getirdin? Taklacı bir tane var burada ya.
Maşallah diyelim arkadaşlar. Devam edelim.
Bu da oyun kuşu abi.
Oyun kuşu. Bunlara ne istiyorsun abi?
Bunlar beş yüz takım.
beş yüz takım.
Dişli erkek.
Ya olmaz öyle. Saya kaç para?
Takım beş yüz. Maşallah. İki ya da üç renk herhalde bunlar da.
Abi tipler ne kadar? Abi tipler ne kadar?
Tane iki yüz. Aynen abi.
He, merhaba, memnun oldum.
<laughs> Merhaba abi.
İzliyorum sizin şeylerinizi.
Öyle mi?
Evet evet, takip ediyorum.
Sağ ol abi.
Yayınlar çok güzel.
Sağ olasın abi. Tane iki yüz elli tipler arkadaşlar.
İki tane erkek var, kalan.
Kolay gelsin, iyi çalışmalar.
Sağ olasın abi, görüşürüz.
Şu dişi mi?
Bir sarı hünkârı var, iki yüz lira istedi arkadaşlar. Biz şu taraftan geçelim. Soldaki. Evet, birinci bölümümüzü bitirelim arkadaşlar. Salı günü yayınlayacağımız ikinci bölümümüze geçelim.
Hayır hayır abi hayır.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.